Gel buraya. Arkadaşlar selamünaleyküm. Burası Menekşe Göl kenarı. Burada onlarca aç susuz canlar var. Bize destek olun. Bugün 1 Ağustos 2024. Değerli can dostlarım, şunları da al amcası. Bu canların kimseye bir şey yaptığı yok. Bunların kimseye bir şey yaptığı yok. Bizlere destek olun. Öldürmeyin. Biz bu canlara bakarız. Değerli arkadaşlar. Bize destek olan değerli can dostlarım Keleş Sütçaziye, Akasya Kebap, Ünüvar Eczanesi, Zekeriya Ünüvar, Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, Gürel Tavukçuluk, Allah razı olsun. Mustafa Osmanoğlu, Mustafa Osmanoğlu, Keleş Sütçaziye, Abdullah Keleş, Keleş Sütçaziye, Abdullah Keleş. Efendim değerli kardeşlerim, Foto Babacan, Foto Babacan, Salman Balkız, Veysel Köseler, bizi buraya getiren değerli kardeşim, değerli kardeşim Mert Erdoğan. İyi ki varsınız. İsmini saymamı istemeyen çok değerli arkadaşlarımız da var. Ben yine de sayıyorum. Bilal Akıllı, Sebahattin Tamtalak. Allah hepinizden razı olsun. Kime ne yaptıkları var. Bunlar şu kadar şu kadar gözler açılmamıştı bunların. 11 taneydi bunlar. Bak bunlar hep kardeş bunlar. Şuraya yamaca atmış adam televizyon falan yoktu. Yağmur yağıyor, aldık. Oraya şey bastık. Bunları çocuklar gibi bak. Bu hep kardeş bunlar. Bu hep kardeş bunlar. Allah rızası için bize destek olun. Biz de elimizden geleni yapalım. Burası Menekşe Göl kenarı değerli arkadaşlar. Sizler de bu bölgeye geldiğiniz zaman bir paket sigara 75 lira. 2 kilo but sırtı alırsınız. 35 lira but sırtının kilosu. 2 kilo but sırtıyla nereden bakarsan bak 10 tane hayvan doyar değerli arkadaşlar. İkişer yüz gram yese 10 tane hayvan doyar. Onun için gelin hep birlikte bu canları yaşatalım. Aksi takdirde yılanlar basar şehri, domuzlar basar şehri, emin olun. Bunların sayesinde biz rahat ediyoruz. Bunu unutmayın. Burunlarını çıkartamıyor yılan ve domuz, fare, akrep, çiyan her neyse. Allah'a emanet olun. Cumamız mübarek olsun değerli can dostlarım. Hoşça kalın.